Herkese merhabalar. Bugün sizlere on dört Mayıs A yüz bir aktüel ürünlerini tanıtacağız. Çok ürün var arkadaşlar. Hepsini detaylı olarak incelemeye çalıştık. Dilerseniz ürünlere hep beraber bakalım. İlk bölümde üç adet ürünümüz bulunmakta. bir adet televizyon, iki adet telefon. Toshiba kırk üç inç Smart L E D T V Full H D arkadaşlar. iki bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Diğer market fiyatlarına baktığımız zaman yüz lira bir avantajımız var. Televizyon ihtiyacı olan arkadaşlar bu televizyonu değerlendirebilir. Özellikleri gayet güzel. Xiaomi Redmi sekiz cep telefonu arkadaşlar bin üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Daha önce bin yüz kırk dokuz liraya gelmişti bu ürün. Bir diğer cep telefonu Honor yedi S yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Bu ürün de piyasa fiyatına göre biraz daha uygun. Dilerseniz telefon ihtiyacınız varsa bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. İkinci sayfamızda bahçe balkon ürünlerini görüyoruz arkadaşlar. Bu ürünlere de detaylı olarak bakalım. Relax koltuk var. üç yüz yirmi dokuz lira, iki yıl garantili, farklı renk seçenekleriyle otuz santim elli beş santim genişliğinde gayet ferah ve rahat duruyor arkadaşlar. Askılı salıncak var. bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı, iki yıl garantili, yüz elli kilogram taşıma kapasitesinde gayet keyifli ve eğlenceli duruyor. Dilerseniz bu ürünü değerlendirebilirsiniz. Metal oturma grubu iki adet tek kişilik koltuk, bir adet çift kişilik koltuk, bir adet tamperli cam orta sehpası, pamuklu kumaş, iki yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Rattan oturma grubu bir adet çift kişilik koltuk, iki adet tek kişilik koltuk, bir adet sehpa, minderler de fiyata dahil, beyaz ve kahverengi renk seçenekleriyle iki yıl garantili iki bin iki yüz doksan dokuz lira bu ürünün de fiyatı. Yatarlı üç kişilik salıncak var arkadaşlar. bin iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. iki yüz kırk kilogram taşıma kapasitesiyle iki yıl garantili. Gayet keyifli ve eğlenceli duruyor. Bu ürün de değerlendirilebilir. Diğer sayfamızda yine dış mekan ürünleri bulunuyor arkadaşlar. Bisiklet ve scooter da var. Bu ürünlere de bir göz atalım. Katlanabilir kamp sandalyesi farklı renk seçenekleriyle askılı taşıma çantasıyla beraber kırk iki doksan beş fiyatı. Bu ürün güzel bir ürün arkadaşlar. Kendim de kullanıyorum. İlerleyen günlerde kullanabileceğimiz bir ürün aynı zamanda. Dolayısıyla piyasa fiyatının biraz daha altında. Dilerseniz bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Kamp taburesi var. on doksan beş bunun da fiyatı. Yine ilerleyen günlerde işimize yarayabilecek bir ürün arkadaşlar. Ahşap katlanabilir masa sandalye seti var. Katlanabilir olması, portatif olması, taşınması açısından kolaylık sağlıyor. yüz doksan dokuz doksan beş bu ürünün de fiyatı. Daha önce de aynı fiyattan gelmişti. Güzel ve kullanışlı bir ürün. Bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Büyük kamp sandalyesi seksen dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı arkadaşlar. Yine taşıma çantasıyla beraber. Diğer sandalyeye göre biraz daha kaliteli, biraz daha uzun ömürlü diyebilirim. Piyasa fiyatının gayet altında. otuz kırk lira bir avantajınız olabilir. Bu ürünü değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Gölgelikli salıncak var arkadaşlar. iki yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Bu ürün de güzel ve şık duruyor. Aynı şekilde online mağazada da mevcut. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz.
Çocuklarımız için şık bir ürün var arkadaşlar. Işıklı su scooter yüz lira fiyatı. Geçen sene de aynı fiyattan gelmişti. Dilerseniz bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Bisiklet aksesuarları üç doksan beş her bir ürünün fiyatı. Belderia yirmi altı jant amortisörlü bisiklet beş yüz lira fiyatı arkadaşlar. Bisiklet almayı düşünenler bu ürünü de değerlendirebilir. Piyasa fiyatının yaklaşık elli lira altında. Basınç göstergeli ayak pompası yine bisiklet ve diğer ürünler için kullanılabilir arkadaşlar. yirmi iki doksan beş bunun da fiyatı. Evde yine çok sıkılan çocuklarımız için dolu marka pedallı römorklu traktör var. yüz altmış beş lira bu ürünün fiyatı. Bir diğer sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sayfamızda çamaşır makinesi, fırın, ev gereçleri, yine bilgisayar ürünleri bulunuyor. Bunlara da bir göz atalım. Sek çamaşır makinesi var arkadaşlar. bin elli lira fiyatı. A artı artı enerji sınıfında beş kilogram yıkama kapasitesi, sekiz yüz devir, on beş program, iki yıl garantili, Vestel servis garantisi güvencesiyle. Yine Sek markasının turbo fırını var arkadaşlar. bin lira bu ürünün de fiyatı. Bilgisayar gereçleri var arkadaşlar. Logitech markasının kablosuz klavye mouse seti var yüz on dokuz lira. Yine aynı markanın kablosuz mouse'u var elli dört doksan beş fiyatı. Gaming kablolu mouse'u var Logitech'in, yine şık duruyor. yüz kırk dokuz lira bu ürünün fiyatı. Kulaklık var Joy Plus marka yirmi dört doksan beş. Piranaha Bluetooth kulaklık var otuz dokuz doksan beş bu ürünün de fiyatı. Samsung altmış dört gigabayt micro S D kart altmış dört doksan beş bu ürünün de fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi var seksen beş lira fiyatı, iki bin üç yüz watt. Online mağazada tükenmiş arkadaşlar bu ürün. İhtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Yine Arzum'dan Starmix mikser var doksan lira ürünün fiyatı arkadaşlar. Piyasaya göre biraz avantajlı olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Arzum'dan Peta seramik tabanlı ütü var. iki bin dört yüz watt, yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Piyasadan on beş yirmi lira daha uygun fiyat arkadaşlar. İhtiyacınız varsa bu ürünü de değerlendirilebilir. Aprilla A B S bin altmış yağ analizi dijital banyo baskülü arkadaşlar. Online mağazada elli liraydı bu ürünün fiyatı. Burada elli beş lira. İhtiyacınız varsa bu ürünü de değerlendirebilirsiniz. Phantom Karbon D C beş yüz dikey süpürge yüz otuz dokuz lira fiyatı. Online mağazada da aynı fiyata bulunuyordu bu ürün arkadaşlar ama tükenmiş. Dilerseniz mağazalardan temin edebilirsiniz. Bir diğer sayfamızda yine ev gereçleri bulunuyor. Bunlara da göz atalım. on altı gözlü kapı arkası organizer var. yirmi yedi elli fiyatı. Çok kullanışlı bir ürün. Pratik askı var. iki elli adet fiyatı. Asılabilir dolap düzenleyici altı elli. Gırgır iki doksan beş. Plastik çekmeceli ahşap raf yüz on dokuz doksan beş. Minderli ahşap ayakkabılık gayet şık ve güzel duruyor. yüz lira fiyatı arkadaşlar. İki ayrı bölmeden oluşan dört kapaklı çok amaçlı dolap var. yüz yetmiş dokuz doksan beş bu ürünün de fiyatı.
Bu bölümün son ürünü olan çocuklar için masa sandalye takımı var. yüz otuz lira bu ürünün de fiyatı arkadaşlar. A yüz bir on dört Mayıs'ta dolu dolu arkadaşlar. Mutfak gereçlerine de yer vermiş. Bunlara da bir göz atalım. Yakın zamanda yine gelen bir ürün var. Sinbo ızgara döküm tava elli dokuz doksan beş. Nero markasının midi ürünleri var. yirmi dört doksan beş adet fiyatı. Cem markasının güvencesiyle arkadaşlar. İlerleyen günlerde işimize yarayabilecek piknik seti var. otuz parça on dokuz doksan beş. Ayarlanabilir süzgeç dört doksan beş. Kılıflı cam matara altı yüz milim on dört doksan beş adet fiyatı. Farklı renk seçenekleri mevcut. Buzdolabı içi sebzelik matı var. dört doksan beş adet fiyatı. Çerezlik var. Farklı renklerde bir yirmi beş adet fiyatı. Safir kase dört litre hacminde beş doksan beş farklı renklerde bulunuyor yine arkadaşlar. Figürlü saklama kabı dörtlü beş doksan beş. Tava çizdirmez ikili Amerikan Supla servis dört doksan beş adet fiyatı bunların da arkadaşlar. Keramika makarna tabağı yirmi altı santim hacminde on bir elli fiyatı, farklı renk seçenekleri mevcut. Son bölümde plastik ürünler var arkadaşlar. Limon sıkacağı, saklama kabı gibi dört doksan beş adet fiyatı. Bugünkü tanıtımımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.